Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size bir soru soracağım. Arkadaşlar, PlayStation denince yani PlayStation'ın en iyi oyunları denince aklınıza neler geliyor? Aklınıza büyük bir ihtimal God of War, Uncharted, The Last of Us gibi seriler gelmiş olabilir. Bugün o serilerden bir tanesi olan God of War'u anlatıyoruz arkadaşlar. Birinci oyunu ben önce yapmadım. Başka bir kanal daha yapmıştı. Ondan o videoyu da izleyebilirsiniz. O video daha detaylı da olabilir, daha şey de olabilir. Ben şimdi size başlıyorum. Hadi bakalım. War'un baş yaratıcısı David Jaffe. David Jaffe Yunan mitolojisine olan ilgisi ve aksiyon oyunlarına duyduğu tutkuyla oyunculara epik bir oyun deneyimi sunacak bir oyun yaratma hayaliyle yola çıktı. Oyunun temel konsepti Yunan mitolojisinden ilham alarak intikam arayışındaki güçlü bir savaşçının tanrılara karşı mücadelesini konu alıyordu. Tabii ki de oyun ne? Kratos, God of War ve şimdi başlayalım. God of War yani Kratos'un doğuşu. Oyunun baş karakteri Kratos acımasız ve güçlü, acımasız ve ananı avradını dur. Acımasız, güçlü ve intikam hırsıyla dolu bir savaşçı olarak tasarlandı. Kratos'un tasarımı Yunan mitolojisindeki savaşçı figürlerinden ve çeşitli aksiyon oyun karakterlerinden ilham alarak oluşturuldu. Kratos'un ikonik özellikleri kırmızı dövmeleri ve zincirli bıçakları karakterin vahşi ve tehditkar görünümünü sağlıyordu. Oyuncular oyunun geliştirme süreci oldukça zorlu geçti. Ekip Kratos'un hareketlerini, dövüş mekaniklerini ve oyunun genel ananı avradını atmosferini aynen her ne kimse onu oluştururken büyük titizlikle çalıştık. Oyunun en dikkat çekici özelliklerinden biri olan akıcı ve kanlı dövüş sistemi uzun süren denemeler ve ayarlamalar sonucunda ortaya çıktı. Ekip oyunculara tamamını edecek bir dövüş sistemi deneyimi sunmak için büyük çaba sarf etti. Yunan mitolojisinin etkisi. God of War Yunan mitolojisinin zengin dünyasından ilham alıyordu. Oyun oyunculara Yunan tanrılarını ve mitolojik yaratıklarını düşmanına gösteriyordu. Kratos'un yolculuğu boyunca karşılaştığı düşmanların, mekanların ve Yunan mitolojisinden alınmış. Bu sayede oyun oyuncuların hem eğlenceli bir aksiyon sunuyordu hem de Yunan mitolojisinin hakkında bilgi veriyordu.
Başarı ve başarı etkileri. God of War 2005 yılında piyasaya sürüldüğünde büyük bir başarı yarattı ve oyunun grafikleri, oynanış ve hikayesi oyuncuları büyülemişti. God of War 2005 yılında piyasaya sürüldüğünde büyük bir başarı yakaladı. Oyunun grafikleri, oynanışı ve hikayesi oyuncuları büyüledi. Kratos'un karizmatik duruşu ki bayağı karizmatik durur. Bayılırım o karizmatik duruşu var ya. Zeus esas ne diyor? Esas Olympus, o sahneye bayılıyorum. O sahneyi belki koyabilirim.
Zeus! Your son has returned. I bring the destruction of Olympus!
Ve intikam hırsı oyun severlerin kalbini kazandı. Oyun birçok ödül aldı ve kısa sürede bir klasik haline geldi. God of War'un başarısı serinin devamını oyuncuların gelişimini öncülük ettik ve Kratos oyun dünyasının en tanınmış karakterlerinden biri olarak hafızalara kazındı. God of War 2005'teki yapım hikayesi bir tutku. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar, YouTube hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptığım için umarım beğenirsiniz. Bence güzel oldu. Tabii ki de ben bunu yazdığım için okuyorum. Okuduğum için biraz yavaş okuyorum ama sıkıntı yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada yani benim izlediğim videoyu izlemek isterseniz sağ üstte yani sona koydum, izleyebilirsiniz. Bence güzel video. Ben abiden de izin aldım. Teşekkür ederim izin verdiğin için. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Onun da güzel videoları var. Görüşürüz. Bu arada videoyu yapay zeka ile beraber yaptım. Yapay zekadan da teşekkür <laughs> ediyorum. Ve o abiye de.